Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eFootball'da yaşanan hile skandalı ile ilgili sizi bilgilendireceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, eFootball yani PES, eski PES'ten bahsediyorum. Oldukça yama yapılabilen bir oyunda. Ancak eFootball'da Konami'nin katı tutumundan dolayı bu yama yapma işi birazcık askıya alındı diyebilirim. Ancak geçtiğimiz günler itibariyle Reddit'te bir kullanıcının, gördüğünüz üzere bakın, rakibinin yaklaşık neredeyse 1 metre uzunluğunda bir oyuncuyla karşılaşması dolayısıyla bir şoka uğradı. Bunun hakkında hepimizi bilgilendirmek istedi. Bakın gördüğünüz üzere adamın boyu ne kadar farklı. Yani şunlar Beckenbauer, Maldini falan 1.90'lık adamlar olsa bu en az 2.90, 2, hatta 2, en az 2.5 diyebiliriz yani. Ondan sonra bakın burada bir kullanıcı abartmış. Gördüğünüz üzere bütün takımı neredeyse dev haline getirmiş. Ondan sonra aynı şekilde bakın burada bütün takım gücünü 110 110 yapan bir kullanıcı var. Football Trick diye bir kullanıcı yapmış bunu. Bunu belirli bir ücret karşılığında sizlere yapıyorlar arkadaşlar. Siz onu sakın bu tarz şeylere paranızı kaptırmayın. Çünkü banlanma ihtimaliniz çok yüksek. Konami bunları tespit edecektir. Bütün kullanıcıları banlayacaktır. Bakın işte yine burada full 110 kadroya sahip bir kullanıcı daha. İsim de yazmıyorlar. Böyle bakın gördüğünüz üzere numara girmiş adının olduğu yere. Yani isim yazmayarak en azından kendi kimliğini gizliyor olabilir ama Konami bunları çok yakın zaman tespit edip banlayacaktır. Yani bakın Casillas 110, Maldini 110, Nesta 110, Beckenbauer 110, yani bütün takım 110. Aynı şekilde şuradakine de bakalım. Burada da Rummenigge 110, Forlan 110, Ronaldinho 110, yani bütün takım 110 şeklinde yapılmış. Böyle bir şey olmasının şu an için mümkün değil e-futbol. Yani böyle bir mümkün bir şey yok yani. Böyle bir şey söz konusu dahi değil. En fazla daha yüzü yeni geçiyor oyuncu güçleri ama hani bu tarz hileler sayesinde, hatta bakın şuradan göstereyim bulabilirsem onu. Bakın belirli para karşılığında, yaklaşık 15 dolar karşılığında bu tarz hileler yapılıyor arkadaşlar. Bakın adam hatta kanıtlı bir şekilde atmış hilesini de nerelerden yapıldığını. Bakın Epic kutu şansı %20 arttırma, auto win direkt otomatik kazanma özelliğini arttıran bir şey. Maçı iptal etme, oyuncu reytingi 110, uzun boylu oyuncular, stamina player max 127, yani stamina 127'ye kadar çıkartıyor. Hatta Xavi'nin yaşını 127'ye kadar çıkartan bile var hilelerde. Onu da bulursam bir göstereyim size arkadaşlar.
Bakın hakeme motosiklet yapan var. Bu derece oyun iğrenç bir hal aldı. Maalesef ki çok üzücü. Dediğim gibi Xavi'nin yaşını 120 yapan var. Hani böyle ilginç şeylerle karşı karşıyayız yani. Konami bakalım nasıl bir aksiyon alacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.